Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Rabbim önce sağlık sonra da varlık versin. Bugün çok önemli bir gün arkadaşlar, biliyoruz, unutmuyoruz. Acımız çok büyük, halen taze. Rabbim bir daha göstermesin. 6 Şubat depremi hatırlıyorsunuz tabii ki. Rabbim bir daha göstermesin böyle acıları, kimseye göstermesin. Çok zor bir durum. Allah rahmet eylesin ölenlerimize, kalanlarımıza sağlık selamet versin. Ne diyelim yani, unutulmuyor tabii ki de. Yapacak da bir şey yok, çaresiziz. İnanın burada da her gün deprem oluyor arkadaşlar. Bu arada Ege'de oturduğumuz için Ege devamlı bir sallantı halinde. Rabbim böyle kötü şeyler yaşatmasın, ne diyelim. Arkadaşlar ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. 0531 887 28 80. Arkadaşlar telefonunuza Sevim yazarak kaydedin telefonumu. Mutlaka WhatsApp'tan bulacaksınız. Çünkü WhatsApp'tan bazen çıkmıyor diyorlar. O yüzden o anlamda söylüyorum. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek şöyle bir başlayalım. Öngörülerimi söyleyeyim. Tabii ki her şey Allah'tan. Bunun bilincindeyiz çok şükür. İdrakindeyiz çok şükür. Öyle değil mi? Neyse haliniz çıksın faliniz diyelim. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi fincanınızın içinde ilk bariz ortaya çıkan kocaman bir köprü var burada arkadaşlar. Sanki İstanbul'da hissettim kendimi, böyle köprüden geçiyormuş gibi hissettim. Şimdi köprü irtibat kurmayı da anlatır. Kimle irtibat kurmak istiyorsunuz? Kimle ilişki haline girmek istiyorsunuz? Bir irtibat, iletişim kurmak istiyorsunuz? İşte bunu anlatır. Birileriyle, istediğiniz biriyle iletişime geçeceğinizi anlatır. Bir şeylerin üzerinden geçmeyi anlatır. Tekrar bir denemek. Deneme yanılma yöntemiyle insanın hayatı öğrenmesi daha güzel bence. İşte burada böyle bir şeyleri tekrar baştan deneyebilirsiniz. Bir sıkıntıyı atlatabilirsiniz. Köprüyü geçmek bize bunları anlatır aslında. Ve burada küçük serçe parmağınızı gösteriyorsunuz arkadaşlar. Bu da ben bir şeyi aralamak istiyorum. Tekrardan Şöyle bir ışık bulmak vardır ya, kapıyı böyle şöyle küçük parmağımızla şöyle bir iteleriz. İşte aynı böyle küçük parmağımızla kaktıralım bakalım. O güzel kapıyı açalım ki o karanlıktan kurtulalım. Kendimize fırsat verelim Allah'ın izniyle. Kardeşler arasında bir ilişkide sıkıntı varsa belki küçük kardeşinizin bazı sorunlarıyla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Onu da belirtmek istiyorum. Ve burada bir de arkadaşlar ay ve yıldızın çıkmış olması. Yanında da şöyle söyleyeyim. A harfi Ankara'nın A'sı, Diyarbakır'ın D'si, Rize'nin R'si, Manisa'nın M'si ve Kastamonu'nun K'sı. Ay ve yıldızın yanında. Eğer isminizde, soy isminizde bu harfler var ise sevgili dostlarım, çok hızlı, ivedi bir şekilde bazı konular gündeme pat diye gelebilir. Mahkemelik iş olabilir, noterle olacak iş olabilir, boşanma davası gibi davalarınız, nafaka davanız ya da hak ettiğiniz iş yerinizle alakalı davalarınız olabilir. Bunlar olabilir. Belki de vize işleriniz, pasaport işleriniz, ehliyet işleriniz, bu tür işleriniz de olabilir. Devletle, nüfus kağıdıyla yapılacak işlerinizle alakalı bahsediyorum. İşte burada da bir aydınlık, bir ferahlık gösteriyor bize. Kangurunun çıkmış olması, kanguru biliyoruz ki yavrusunu karnında taşır. Yavrunuzla alakalı çok fazla korumacı, çok fazla detaycı, evlenir mi, evlenmez mi, eşiyle geçinir mi, geçinmez mi, işi ne olacak, bilmem ne olacak, sağlığı nasıl olacak, Allah evlat da sınamasın inşallah kimseyi. İşte burada evlatla ilgili bazı konular gündeme gelip bu konularda rahatlarsınız. Böyle bedeninizde taşıyorsunuz, ruhunuzda taşıyorsunuz evladınızı. O sıcaklığınızı hissettireceksiniz. Tabii ki izin verdikleri kadar destek olabiliyoruz evlatlara. Şimdi maşallah evlatlar avukat gibi doğuyor. Bizden bilgililer. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Evet, 9 rakamı çıkmış. 9 cenin pozisyonundadır. 6 gibi, 9 gibi. Bunlar böyle bir cenin pozisyonundadır. İşte burada vav harfi de, bakın Arapçada vav harfi de 9 gibidir. Böyle yatan bir 9 gibi düşünün. İşte burada nasibimizi ve rızkımızı almayı gösterir. Kendi içimizde bazı konuları sentezlemek, incelemek, irdelemek, süzgecimizden geçirmek, bunları gösterir bize. Pat diye bir şeylere karar vermeyin, pat diye bir şeyleri almayın. İyice bir istişarede bulunun, bir düşünün, taşının, ondan sonra karar verin. Bazen sabrım taştı, tamam artık diyoruz, her şeyi okey diyoruz. Hayır, böyle bir şey yok tabii ki. Bunu gösteriyor bize.
Ve burada bir şeyler, kapalı bir kutu var burada. Bir şeyleri gizleyen birileri olabilir. Kapalı bir kutuya uzun uzun bakıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kapalı kutuyu şöyle bir açmadan, incelemeden ön yargıda da bulunmamak lazım aslında. Neyin nesi, neyin fesi, belki güzellik var içinde, ne biliyorsunuz? İşte bunun için bir şeyleri görmeden, bilmeden yorum yapmayın. Birilerinin yanında birilerini atmayın, eleştirmeyin, yargılamayın. Onu söylemek istiyorum. Belki o kapalı kutunun altında öyle güzel bir pırlanta gizli ki sizi ihya edecek, sizi mutlu edecek. Onu söylemek istiyorum. Ve burada bir de arkadaşlar ısı yazısı yazılı. Isınmak, nasıl diyeyim, içinizi ısıtan olayların olması. Belki o kadar soğudum diyorsunuz ki, o kadar irite oldum ki artık hiçbir şeyden zevk almaz hale geldim diyebilirsiniz. İşte burada ısı yazısı içinizin ısınması, içinizi ısıtacak, içinizde böyle güzel duyguları tekrar böyle bir fokurdatacak, harekete geçirecek bazı olayların olacağını anlatır bize. Güzel olaylar yaşayın inşallah. Bana da yazın arkadaşlar. Mesajlarınızın hepsini okuyorum. Okumuyorum zannetmeyin. Eleştirileri de okuyorum. Güzellikleri de okuyorum. Başımın üstünde yeriniz var. Nokta dahi mesajınız benim için çok önemli. Onu belirtmek istiyorum. Ve burada bir de arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Göz kırpıyorsunuz. Şimdi gözü ne zaman kırparız? Tamam hallettim, olay bitti diyerek mutluluktan bir göz kırpış vardır ya bazen. Onu anlatıyor bize. İnşallah öyle güzellikler olsun ki hayatınızda böyle gözlerinizi kırpa kırpa gezin bakalım. Burada onu anlatıyor bize aslında. Göz kırpmanız bir olayın çözüme ulaşması, bir olayı hallettim artık ben der gibi onu söylemek istiyorum. Ve burada ciğerler, ciğerler, nefes alma, bu tür şeylere dikkat edin bu ara arkadaşlar. Halen konuşmamdan da bellidir. Halen atlatamıyorum. Çok zor. Allah kimsenin başına vermesin. Böyle bir salgın var. Ciğerlerinize bu ara dikkat edin. Ciğerleriniz çıkmış burada. Ve bir de burada iki kişi karşılıklı bir ipi almış çekiştiriyorsunuz. Bu ne inattır, bu ne hırstır, bu ne sinirdir, bu ne kızgınlıktır. Siz bir tarafa, o bir tarafa çekerse bu ip ne olacak? Sen sağ, ben sağ, bu ineği kim sağ arkadaşlar? Bu ineği kim sağacak? İşte aynı böyle bir durum. Bu evladınız da olabilir, bu kardeş de olabilir, bu bir gerçek dost da olabilir, bu bir eş de olabilir, sevgili de olabilir. Ama şimdi bir konu varsa, olmuyorsa, olabilitesi yoksa bırakın o ipin ucunu. Kendinizi yorup durmayın, helak etmeyin lütfen, rica ediyorum. İşte burada bir şeyleri çekiştiriyor Bir şeyleri elde etmeye çalışırken kendinizi çok fazla yoruyorsunuz. Hayatı biraz akışına bırakın bakalım. Yani ömür o kadar çok çok uzun değil, işte gördük 6 Şubat'ta. Allah sağlık versin insana. Kendinizi yorup yorup helak etmeyin. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarımızla devam edeceğim. 37 yıllık bir deneyimle birlikte bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Hatta dün videonun altına arkadaşımızın biri, izleyenimin biri yazmış. İlk önce sizi izlemeye başladığımda 34 yıllık deneyim diyordunuz. Şimdi 37 yıllık deneyim diyorsunuz. Kardeşim tabii ki ömür geçiyor. Zaman geçiyor. En kıymetli şeyimiz zamanımız. Zamanımızı iyi değerlendirelim. Kendimize bir şeyler katmak adına. Ve burada bir kar maskesi takmış birisi var. Gerçek yüzünü bilmediğiniz, lütfen rica ediyorum, gerçek yüzünü bilmediğiniz insanları kral tacı giydirip, kraliçe tacı giydirip hayatınızın baş köşesine almayın. Birileri size şu işini yapacağım, bu işini yapacağım, o hallederiz, çok kolay, bilmem ne gibi sözler verebilir. Lütfen önce kendinize güvenin. Elinizdeki doneleri toparlayın. Sizinle alakalı yaptırım gücünüzü artıracak neler var elinizde? Ya da ilişkiniz vardır, arkadaşınız vardır, canım, cicim, aşkım, gülümler havada uçuşuyordur ama kişinin içini bilemezsiniz. Yani artık kime güveneceğimizi de şaşırdık. Tabii ki burada bir güvensizlik telkin etmek asla istemem. Herkes birbirini sevsin, saysın, saygıyla yaklaşsın. O başka bir mesele. Ama dikkatli olacağız. Tırnak içerisinde belirtiyorum. Sosyal medya üzerinden tanıştıklarınıza özellikle dikkat ediyoruz. Ve burada bir yengeç ya da akrep gibi diyelim. Yengeç ya da akrep burcuyla alakalı bazı sorunlar yaşıyor musunuz? Dışarıdan bir yengeç veyahut da akrep, ikisinden biri. Böyle bir problem yaşıyorsanız bu konu gündeme gelebilir. Bu konuyu çözmeye çalışabilirsiniz. Çalışabilirsiniz. Onu belirtmek istiyorum. Ve bir de burada arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Bir koltukta oturuyorsunuz. Koltuğun bir ayağı kırılıyor. Şimdi bir ayak kırılınca tabii ki koltuk dengede durmaz. İşinizle alakalı kaygılarınız mı var? İşim ne olacak? Ya da var olan bir durum vardır. Var olan durumu çok merak etmek vardır. Yani belki örneğin gebesiniz. Doğumum kolay olacak mı? Ya da bir ev almak, araç almak istiyorsunuz. Alabilir miyim? Ona ulaşabilir miyim? Kavuşabilir miyim? Gibi gibi. Ya da ne bileyim birileriyle ilişkiniz bozuldu. Tekrar konuşabilir miyiz? Dost olabilir miyiz? Gibi gibi. Böyle bir kaygılarınız var burada.
Şimdi kaygıları düzeltmek keşke her şey koltuğun bacağını tamir etmek kadar kolay olsa. Şimdi kırmamak, kırılmamak adına frene basmak zorundayız bu ara. Yıldız hareketleri, gökyüzü daha böyle bir agresif yapıyor bizi tabii ki bu aralar. Ama ben inanıyorum ki aydınlık ve ferahlık günler kapınızda sizi bekliyor, sizi bekliyor. Şöyle bir de kartlarımıza bakalım. Kartlarımız bakalım bugünün enerjisiyle bize ne söyleyecek, ne anlatacak? Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi burada güçlü bir adamdan, güçlü bir zattan destek almaktan bahsediyor. Ve diyorsunuz ki ben buz dünyasında hissediyorum kendimi resmen. Bir şeylerin oluşmasını beklerken her şey ters gidiyor. Neden benim hayatım böyle oluyor der gibisiniz. Şimdi yaptığımız hatalar olmuyor mu arkadaşlar? Biz de yani sütten çıkmış ak kaşık falan değiliz. Çiğ süt emmiş insanoğluyuz. İşte bazen böyle sıkıntılar olabiliyor hayatımızda. Ve burada diyorsunuz ki şimşek gibi gelen hızlı fikirlerim var. Bu fikirleri hayata geçirmek istiyorum aslında. Ve aynanın gerçek yüzünü görmek istiyorum. Hep arkasından bakmışım, gerçekleri görememişim. Artık gerçeklere bakmak lazım. Balıkların cirit attığı bir dünya. Rabbim nasibinizi, kısmetinizi versin inşallah. Ve burada balıkları elde ediyorsunuz. Gerçek dostluklar, gerçek insanlık, gerçek kardeşlik, bunlara önem veren bir insansınız. İşte burada da diyorsunuz ki biz neden kardeşçe yaşayamıyoruz, anlaşamıyoruz? Neden kendimizi kafese kilitliyoruz? Cezaevinde yaşar gibi Rabbim düşürmesin. Böyle bir durum, ruhunuzun hapis olması diyelim. Ya da beni neden ayrıştırıyorsunuz başkasından? Nasıl diyeyim? Kardeşler arasında ayrımcılık, eltiler arasında ayrımcılık. Eltime değer veriyorsunuz, bana niye değer vermiyorsunuz? Ya da kardeşime değer veriyorsun, niye bana değer vermiyorsun? Gibi gibi ki bunlar çok yanlış davranışlar. Ayrım yapmak kadar kötü bir şey yok tabii ki. Ve burada misal veriyorum ben. Ve burada öyle bir zar atarsınız ki ortaya hiç tutmaz dediğiniz bazı olayların tuttuğunu, aydınlandığınızı, ferahlandığınızı hissedersiniz. Elinizde bir pusula var. Ben yönümü bulmaya çalışıyorum. Bari yönümü bulurken sekteye uğratmayın hayatımı. Şöyle bir kenara çekilin de seyredin bakalım. Görün bakalım Mevlam neyler, güzel eyler her şeyi tabii ki. İşte burada size söylemek istediğim arkadaşlar, birilerinin eleştirisine, birilerinin gazına ve tuzuna gelmeyin bu ara. Dikkatli oluyoruz. Bizi kimse etkileyemez. Bizim kendi zekamız ve aklımız var çok şükür. Ve burada bir şeylerin üzerini kapatmak vardır ya. Bir kitabı kapatmak gibi düşünün. Kitabı kapatmak.
O kara kaplı kitabı bazen kapatmak lazım. Hani bakkal defteri gibi, alacak veresiye defteri gibi düşünün. Bunu kapatmak lazım. Eğer bu defteri kapatmazsak ömür boyu önümüze bu alacak verecek, yapacaksın, edeceksin, gideceksin, geleceksin davaları gelir gelir durur. Ve burada bir yılanın çıkmış olması, yılanı görünce şahmaran aklıma gelir. Düşmanlar, hainler, bunlar hep hayatımızda olacak zaten. Bunlar küçük teferruatlar, hiç önemli değil. İşte burada şifalanmaktan bahsediyor. Ama önce kendimizi şifalandıralım. Şimdi birilerine senin yüzünden şu oldu, benim yüzümden bu oldu. Bunları bırakalım artık, bitti. Bir olgunluğa eriştik tahmin ediyorum, zannediyorum. Her gün totem oluşturuyoruz kanalımızda arkadaşlar. Farklı bir bakma tarzımla bakıyorum. Biliyorsunuz ki örneği ve misali yok, yani emsali yok, pardon. Emsali yok YouTube'da. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Sen onu yaptın, ben bunu yaptımlara bu ara takılmayın lütfen. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım deyin. Kendime ne yaptım? Nerede hata yaptım diyebilirsiniz. Ve burada diyor ki farelerin cirit attığı bir ortam. Ambarınız dolsun. Eviniz bolluk bereket dolsun inşallah. Bunu gösteriyor bize. Bir şeyleri kaybetmiş olabilirsiniz. Belki ayakkabınız kapının önünden gitti. Belki evinizden bir eşyanız gitti. Belki cüzdanınız, çantanızdan bir şeyler gitti. Gibi gibi bir şeyleri tekrardan bulabilirsiniz. Ve size artık bir kova, bir de kuyu sunulacak. Siz o kovada, o kovayla o kuyudan suyu çekeceksiniz. Birilerini beklemek yok artık. Bitti gitti. Kaderinizle hep birileri oynamış, hep birileri sizin yerinize balık tutmayı değil belki de balık verdiler size. Hepimize böyle durumlar oldu. Şimdi ben ailenin en küçüğüyüm. Halen sanki ben çok küçük çocukmuşum muamelesi görürüm. Yani tamam bazen güzel ama bazen de balık tutmayı artık bilmek lazım. İşte burada balık tutmayı öğreneceksiniz. Kaderinizi değiştireceksiniz. Ve burada diyoruz ki içinizdeki çocuğu öldürmeyin. O çocuk öldü mü olay bitmiştir zaten. İçimizdeki çocuğu öldürmeden hayata şöyle bir rezone oluyoruz. Hayallerimiz var, ümitlerimiz var, beklediklerimiz var. Bakın leyleklerimiz geldi. Yurt yuva sahibi olacaksınız. Dünyada mekan, ahirette iman denilmiş. Allah herkese ev yurt sahibi olmayı göstersin. Burada onu gösteriyor. Yuva kurmak, düzen kurmak, bebek sahibi olmak, bir yerden bir yere göç etmek, taşınmak. Belki uzak diyarlara giderseniz, belki bir tebdili mekanda ferahlık vardır, bir yer değiştirirseniz size iyi gelecek. Bu da olabilir yani. Bunu gösteriyor. Ve içinizde sonra ne olur? Böyle laleler açar.
Lale devri gibi düşünün kendinizi. Yeni bir döneme geçiş gibi düşünün. Bir dönemi şöyle bir kaktırıyoruz kenara. Haydi bakalım lale devri gelsin hayatımıza. Ve bir gemiye binip kurtuluşa ermek gibi, Nuh'un gemisi gibi. Yanımızda giderken sevdiklerimizi de alalım lütfen. İyilik gördüğümüz insanları da alalım, güzel insanları da alalım yanımızda. Kimi götürdüğümüz çok önemlidir o gemide. Dertleri, üzüntüleri, kederleri bırakın bakalım. Güzellikleri alıp götürelim hayatımızda, yeni bir döneme geçiş yapalım. Ben inanıyorum ki güzel şeyler olacak. Çünkü siz bakın böyle aşkla bir pencerenin önünde bekler gibisiniz. Sevgimi bekliyorum, aşkımı bekliyorum, ruh eşimi bekliyorum. Yeni bir şeyler oluşsun da hayatıma bir renk, hareket gelsin diyebilirsiniz. Yaşınız kaç olursa olsun. Yaşla başla alakası yok. Ne yapalım, yaşımız ilerledi diye ölelim mi? Yaşam devam ediyor, öyle değil mi? Ve burada bakın kuğular. Kuğu zenginliktir, kuğu huzurdur, kuğu mutluluktur, kuğu sevinçtir ve burada kuğular çift. İnşallah çift mutluluk, çift nasipler hayatınıza gelsin. Ruh eşinizi bulun bakalım, bize de yazın. Bulacağız mı acaba? Sevgililer günü de geliyor arkadaşlar. Allah bekarlarımıza şöyle iyi insanlar karşısına çıkarsın. Bakın belki bir yüzük gelecek. Yüzüğü gördünüz. Belki bir yüzük takacaksınız. Belki adını koyacaksınız bir şeylerin. İnşallah bekarlarımıza Allah mutluluk versin. Onu gösteriyor bize. Ve burada diyor ki çalkantılı bir denizin artık yavaşlaması, bir duraklaması, şöyle bir çarşaf gibi, denizin çarşaf gibi hale gelmesini düşünün. İnşallah hayatınızda bir sakinlik, bir dinginlik oluşur. Çok fazla çalkantılar insanı yorar. Gidiş gelişler yani insanı yorar tabii ki. Ama biz bunlarla baş etmeyi artık öğrendik. Ne olacak bu dalgalar? Öyle değil mi? Şöyle bir pozitif kartımızda da bakalım. Rabbimin elinde diyorsunuz. Hayata olan güvenim şüphesiz nettir. Rabbimin büyük bilgisi ve en büyük sevgisi kalbime ve seçimlerime rehberlik eder. İnancım sabittir ve ışığıma sadık kalırım. Her şey Rabbimin isteğine göre gelişir. İşte teslimiyet budur arkadaşlar. Teslim olmak, şükretmek, şükür enerjisine geçmek budur tabii ki. İnşallah hepimiz şükür enerjisine geçer. Teslimiyetimiz tam olur tabii ki. Ve hayatla olan mücadelemize kaldığımız yerden başlarız. Güzel bir gün olsun inşallah. Hepinize hayırlı işler diliyorum. Hayrınıza olan işler diliyorum. Özellikle belirteyim. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum.
0531 887 28 80 telefon numaramı yazabilir. Sevim yazarak kaydedebilirsiniz telefon numaranıza. Biz size mutlaka dönüş yapıyoruz. Çünkü WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alın. Beni aramayın lütfen. Aramanıza gerek yok. Sonrasında müşteri olabilirsiniz, güvenebilirsiniz. Sonrasında zaten görüşmemiz sesli görüşme olarak oluyor. Fallarınız mesajla değil, sesli görüşme, konuşarak falınıza bakıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.